Herkese hayırlı sabahlar. Bugün Mevlüt Kandili. Tüm Müslüman aleminin kandili mübarek olsun. Allah nice kandilleri görmeye nasip etsin. Hayırlısıyla sağlık sıhhat içerisinde. Biz yine ne yapıyoruz? Sabah kalktığımız gibi Formül 1'imizi hazırladık. Ana öğün yemeğimiz. Lift off'umuz bugün yeşilinden, Türkiye usulünden. Onun yanına hemen, vallahi beyler herkese tavsiye ederim. Yorgunlukta falan şu vitamin, çalışma şeyi biraz hızlı olduğu zaman bayağı bir fark ediyormuş. Yatıyorsun, kalkıyorsun. Herbalife şöyle termo komple bir tane de bundan. Bir de Omega'dan alalım abi. Sabah kahvaltımızı, her şeyimiz Allah'ın izniyle iyi. Güzel. Bu şekilde devam. Herbalife'a devam ki yine bir üçlü bir kombinasyon. Ondan sonra suyumuzu içelim. Ana öğün yemeğimiz burada. Herbalife'a devam ki. Hayırlı kandiller herkese. Allah tekrarını nasip etsin inşallah ömrü olana.